Evet. Froto dirençlerde yükseliyor arkadaşlar görüldüğü gibi. Yani her zaman düzeltme yapma riskiyle birlikte yükseliyor arkadaşlar. Yani yeni alıcıysanız hani düzeltmelerinde şey yapsanız çok daha iyi olur. Bir saniye şu ekranımı da düzelteyim ben. Ekran gözükmüyor galiba. Değil mi? Oldu mu şimdi? Evet. Şimdi arkadaşlar Froto hissesi görüldüğü gibi dirençlerde yükseliyor. Yani her zaman böyle bir ters köşe yapma gibi durumu olabilir. Düzeltmesi olabilir. Bilginiz olsun. Ama yükselişi devam ediyor. Onu da söyleyeyim. Yeni alıcıysanız o düzeltmeleri değerlendirmekte fayda var. Bakalım nereye kadar düzeltme yapabilir? Gitmek istediği yerler var mı? Evet, dirence gelmiş arkadaşlar. Dirence gelmiş. Bak çizmişiz burada, dalgalanacak demişiz o zamanlardan. Hep duruyor, görüyor musunuz? Bak böyle dalgalanacak demişiz. Aynısını yapmış. Yani dalgalanmış. Tekrar yine yükselmiş. Dalgalanmış. Şimdi ben Froto ile ilgili olarak bir sileyim şunu, bir temizleyeyim, bir bakayım. Arkadaşlar dolar bazında görüldüğü gibi trendinde. Yani bunun trendi şu. Yukarıda işte burası var. Görüldüğü gibi. Yani trendinde yani bu trend. Olması gereken piyasa aralığı. Ama piyasa aralığının sanki üst seviyelerinde görüldüğü gibi. Endeks iyi olduğu sürece yükselişi devam ediyor arkadaşlar. Yani endekse dayalı olarak yükseliyor. Ben şimdi bununla ilgili olarak şunu söyleyeceğim. Şuradaki kritik direnci var. Orayı kırması lazım. Kıramazsa düzeltme yapar. Dikkatli olun. Düzeltmelere dikkat edelim. Her zaman %20, %25 yapabilir. %30 bile yapabilir. Öyle bir potansiyel var bu hissede. Biraz daha bir bakayım da şuradaki trende girer mi acaba? Şurada bir trend gördüm. O trende girer mi acaba? Şurası. Ha, o trende işte direnci işte. O trende direnci denk geliyor. Tam şurası. Girerse o zaman yükselebilir arkadaşlar. Onun için de biraz endeksin iyi olması lazım. Ben şimdi şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Froto ile alakalı olarak. Froto yükselişini yapmış. Bundan sonrası yükselişleri endeks kaynaklı olacak ama ben bir saniye onu çözerim ben bir saniye. Şu farklı ekranımdan bir şeye bakacağım onun. Bir saniye onu çözeriz şimdi. Oraya girer mi girmez mi onu çözeriz şimdi. Bir ekranımdan bir şeye bakacağım da.
Evet. Şimdi arkadaşlar Froto hedef görmüş. Yeni görmüş. Yeni gördüğü için yapacağı yükseliş tepki yükselişi diyor arkadaşlar. Yani bu aslında bu yükseliş tepki yükselişi, biliyor musunuz? Bir ara dolar bazında çok primlenmiş. Tepki yükselişi ama şunu söyleyeyim. Ben Froto'nun biraz daha yükselişini gördüm arkadaşlar. Nasıl gördüm? Onu söyleyeyim. Şu trende girecek. Yani şuradaki trende girecek arkadaşlar. Yani şuraya kadar yapması potansiyeli var. Orası da yüzde kaç arkadaşlar? Şimdi hemen burada kısa da bir trendi var. Onu da göstereyim. Hemen şurası az önce çizdiğimiz yer. İşte orada bir parça var. Orada düzeltme yapabilir. %7. Ama potansiyeli %30'a kadar Froto'nun. Yani o kadar gördüm arkadaşlar. O kadar görebildim. Başka görünmüyor. Aşağıda da düzeltme yaparsa destekleri %10, %15'ten başlıyor. Daha aşağıda kayabileceği yeri var. Onu da söyleyelim. Hani düzeltme yaparsa alım fırsatı olur. Yani acele etmeden toplanır. %15'i var. Hani %15'in altına ne düşer derseniz diğer ekranımdan da hemen bir bakayım. Kaybettirebileceği en kötü seviye ne olabilir Froto'nun? Şimdi belki olmaz ama arkadaşlar Froto'nun ileride kaybettirebileceği bir seviyesi olabilirmiş. Şimdi olmasa bile ileride ama şimdiden önlem almakta fayda var. %40, %50 falan olabilir. Şimdilik yükselişi devam ediyor da ileride sıkıntı çıkartabilir arkadaşlar. Froto ucuz bir hisse değil. Evet. Şimdi Froto arkadaşlar yukarıda %7'si varmış. Önce onu bir yazalım. Evet. Çizdiğimiz yer. 400 lirası varmış. 400'ü varmış. 400'ün üstünde %30'a kadar yapabilir dedik. 500'ler filan arkadaşlar. Yani Froto'nun hedefleri 500 lira filan. Biz Froto'ya söylemedik mi acaba? Yani Froto 400'lerde direnci var. Orada takılma olasılığı var ama hedefleri 500 arkadaşlar. Ben söyledim diye sanki hatırlıyorum. O zamanlar tabii çok ucuzdu. Bir bakayım şöyle de. Evet. 380 falan demiştik bakın. İşte oralar 400 olmuş. 500'de gitmek istediği bir hedefi var. O da endeksten kaynaklanıyor yine. Şöyle yazacağız arkadaşlar. Froto 400 direnci var. 400'ün üstünde 500'leri var. Yani beklentiler bu yönde olabilir arkadaşlar. Onun dışında beklenti şey olur, hayal olur biraz. Aşağıda destekleri var hemen. Hemen altında %10, %15 desteği var. Yani 300'leri çok güzel destek yapmış. Ama en kötü yeri değil Froto'nun arkadaşlar. 250'leri daha güzel destek. Bilginiz olsun. Yani Froto 250 ile 500 bandına girmiş şu anda. 200 ile 400 bandındaymış. 250-500 bandına girmiş. Hedefleri 500'e kadar ama düzeltme yapabileceği yerler 300 ve 250'lere kadar olabilir diyor arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Bir de Froto'da ben şöyle bir şey gördüm arkadaşlar. Hani Froto'nun en berbat yeri. Onu da yazma gereği duyuyorum. Hani şu anda söz konusu değil ama Froto'nun en berbat yerleri 200'ler falan olabilirmiş arkadaşlar. Bilginiz olsun. O da endeks düzeltmesi vesaire, manipüle falan her şeyi içine kataraktan 200'ler olabilirmiş. Onu yazacağım ben. Ama Froto'nun işte dediğim gibi yükselişi devam ediyor. Dikkatli olun. Artık eskisi gibi ucuz değil hisse. Biz o zaman 100 lira, 150 liralarda bakmıştık bu hisseye. Şimdi güzel primlendi diyebiliriz. Evet, Froto'yu da geçelim. Kötü konuşmadık. Yükselişi devam ediyor ama dikkatli olun yani. <laughs> Dikkatli olun dedik. Evet. Performansı nasıl? İyi. Kötü değil. Endeks iyi olduğu sürece sıkıntı çıkartmaz herhalde. Öyle gözüküyor. <laughs>